Kardeşim hangi hastalıktan gelmiştin? Bir daha anlatır mısın şimdi kayıt için?
Sağ bacakta uyuşma. Uzun zamandır vardı. İki gündür iyice şiddetlendi. Birinin tavsiyesi üzerine geldim. Allah razı olsun. Daha ilk defa bugün tanıştım. Şu anda yüzde seksen doksan iyileşme var. Kulaklarımı da burada söyledim. Onda bir şeyler damlattı, masajını yaptı. Duymadığım sesleri duymaya başladım.
Bacaktan yüzde seksen iyileşme oldu bu keçe gibi durumdan dolayı. Benden evvel birkaç yere gitmiştin.
Tabii gittim.
Ondan sonra ameliyat dediler. Hastanede ameliyat dediler. Ameliyattan korktuğun için ameliyata gitmedin.
Gitmedim.
Kaç yıldır kulakta duyma sorunu yaşıyordun?
iki bin birden beri vardı. İç kulağın sinirlerde kuruma var.
Ki
Yapacak bir şey yok dediler. iki bin on beşe kadar idare ettim. Sonra kulak cihazı verdiler. O da bütün sesleri duyurdu. Rüzgar sesi. Şiddetli baş ağrılar olmaya başladı. Kullanamadım.
İşitme kaybı başladıktan sonra e, kulaklarında kontrol ettiler mi? İçinde pislik falan bir şey görünmüyor. Hala da yok.
Yok öyle pislik mislik hiçbir şey demediler yani.
Neyden dolayı duyma kaybın başlamıştı?
Onu tam bilmiyorum. Silah sesinden de olabilir. Ondan tam şu diyemem yani. Ama ince tiz sesleri falan hiç duyamazdım zaten.
Ba-
Mümkün değil.
balığa gittin, balık zilini duymadığın yok.
Balık zilini falan, kapı zilini de duymam.
Buraya aslında bacaktaki ağrı için geldin.
Evet.
Kulak hesapta bile yoktu. Burada sana yat deyince yüzüme bakıyorsun. Sağa dön deyince yüzüme bakıyorsun.
He, he.
İşitmediğini anlayınca.
Ya şu anda zaten kulaklarım da tıkalı. Pamuk da var. Ama Hasan abinin konuştuklarını net anlıyorum. Kendisi biraz ağır tonlu konuşuyor. Ee, ve şu anda o başka yerden konuşsa bile dediklerini anlayabiliyorum yani. Bu şekilde.
Bu şekildeyken musluğun damladığı sesi duyuyorsun.
Vallahi inşallah yarın herhalde çekirge sesini de duyarım.
<laughs>
Onları ben unuttum yani. Serçe sesi, çekirge sesi, kapı zili.
Evdekiler şaşıracak bugün. Onların tepkilerini seyret bakalım.
İnşallah, inşallah. Ee, yani hem moral olarak kendime geldim, hem de ağrılardan yana.
Arkadaşlarım var ya hani sen.
Allah razı olsun kendisinden. Hastaneye gidiyordum, birinin tavsiyesi üzerine buraya geldim. Yani Allah bir değil bin kere razı olsun.
Allah şifayı daim etsin kardeşim inşallah. Bizi de vesile ettiği için şükürler olsun.
İnşallah, inşallah. Yani dedim ya, hem psikolojikman düzeldim hem de ağrı yönünden.
Tamamdır. Üç gün sonra falan buluşuyoruz. Yani bir üç gün gelmene gerek yok.
İnşallah.
Çünkü bacakla ilgili tuttuğumuz yerlerin morarması ve acıması geçsin. Ondan sonra kulakla ve bacakla ilgili tekrar üç gün sonra e, gelebilirsin. Her şey yolunda giderse gelmene gerek yok ama e, yani bir daha kontrol edersek baş tacı kardeşim her zaman için buyur gel.
İnşallah. Ziyarete geliriz Hasan abi, ne olacak ya? Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun abi.